Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 25 Nisan Cuma, İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane yerli yarış programıyla devam ediyoruz. Tabii ki bu arada öncelikli olarak mübarek Cuma'mız hayırlı olsun. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. İnşallah saatleriniz, keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Görüyorsunuz maalesef 23 Nisan'da tam bayram kutlanalım derken deprem olması ayrı bir korku yarattı. Zaten daha yeni taze daha 1-2 yıl önce, zaten birkaç yıl önce çok yakınımızda bayağı bir deprem olmuştu. Biliyorsunuz birçok vatandaşımızı maalesef kaybettik. Allah rahmet eylesin onlara bu arada. Tabii onun korkusu söylenenler, dedikodular değil de artık hani bayağı bir söylentiler, işte daha büyük deprem olacağı yönünde konuşmalar tabii ki halkı daha da farklı şekilde korkutmaya yetiyor. Aslında korkmamak gerekir. Daha dirençli olmak gerekir. Panik olmamak gerekir. Çünkü korku maalesef arkasından paniği getiriyor. Bu panik zaten başımıza ne gelirse panikten geliyor. O yüzden şu paniği engellememiz lazım. İdarecilerin de biraz hani bu şekilde hareket etse bence daha iyi olur. Benim haddime değil ama en azından benim de bir öneri olarak da söyleyebilirim. Çünkü panik olduğu zaman görüyorsunuz maalesef binalardan kendini atanlar oluyor. Hani can havliyle işte o an şuurunu kaybediyor işte. İşte bu neden oluyor? Korku, içerideki korku, adrenalin patlaması bir anda insanları maalesef her hale getiriyor. Allah göstermesin kimseyi o duruma, kimse o durumu da yaşamasın. Kolay şeyler değil. İnşallah Allah daha büyüklerinden hepimizi korusun. Hani sadece bizleri değil, bütün dünyayı korusun. Çünkü hepimiz insanız sonuçta. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim, ufak çocuklar var. Onlar ayrı bir korku içerisine giriyorlar. Yani anlatmakla bitmez. Daha birkaç hafta önce, ya fazla değil, Myanmar, belki çoğunuz bilir veya bilmez. Asya'da bir ülke, bayağı bir yazlık bir ülke. Yani güzel bir Tayland'a yakın bir yerde. Ya orada ne biçim 7.6 mıydı? Yer yarıldı. Yani binalar, koca gökdelenler gitti. Hele o Tayland'da gökdelenin tepesinde havuzlardan insanlar düştü o havuzun içinden. Yani öyle bir deprem oldu. Allah göstermesin. Yani anlatmakla seyretmek, inan seyretmeye bile insan dayanamıyor. İnşallah Allah hiçbirini göstermesin. Kötü bir şey. İzmir'de de biz bu depremi yaşadık. 7 noktalarda bir deprem oldu biliyorsunuz. Binalar yıkıldı Bornova taraflarında. Gerçi orası biraz bataklığın azizliğine uğradı.
Çünkü eskiden bizim çocuklukken oralara gittiğim zaman zaten hep bataklıktı oralar, tarlaydı. Yani maalesef o tarlaların üstüne bina dikmişlerdi. Yazık yani, ne diyebiliriz ki? Allah rahmet eylesin. Bugün programı maalesef bu şekilde açıyoruz. Artık günümüzün, yaşamımızın bir parçası haline geldi bu depremler. Çünkü sürekli bunun korkusu. Ya ufacık bir sarsıntıda bile insanların gerçekten kalpleri nasıl attığını biliyorum. Heyecan farklı. Allah hiç kimseye büyük acılar yaşatmasın. Herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar dilerim. İnşallah daha güzel konuşmalarla hep beraber oluruz umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.